Bu madeni para adamı eşinden bir madeni para alır ve bir bebek sahibi olabilmek için hakime verir. Ancak hakim parayı inceledikten sonra hemen geri fırlatır ve fakir oldukları için bir çocuk hak etmediklerini söyler. Çift ağlarken sadece altın paraları olan yeni bir çift gelir. Hakime birer altın para verirler ve inceleme sırasında koca fazladan bir tane daha ekler. Hakim bunu düşünür ve fazladan verilen parayı kendisine alır. Kalan iki parayı makinesine koyar ve diğer çift izlerken içinden altın bir bebek çıkar. Bebek yüksek sesle ağlamaya başlar. Bu yüzden hakim onu zengin çifte verir ve çift oradan ayrılır. Eşinin üzgün olduğunu gören koca, hakime başka bir madeni para vermeye karar verir. Ancak para sadece bakırdan yapıldığı için hakim daha fazlasını ister. Çift, bir şansları olduğunu düşünerek heyecanlanır ve vücutlarında kalan tüm madeni paraları çıkarmaya başlarlar. Çok geçmeden kendilerine ait sadece birkaç madeni para kalır. Hakim tüm paraları süpürüp dikkatlice tek tek inceler. Daha sonra hepsini makinesine yerleştirir ve bu kez bakır paralarla bir bebek oluşur. Ancak bu kez bebek gerçekten mutludur. Çocukları sevenler videoyu beğenip abone olsun.